Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yumurta toplayacağız. Ee, ama biraz hüsran. Şöyle bakalım. iki üç tane yumurtayı kırmışlar ya. Ben vallahi dün akşam bıraktım aslında. E, yumurta toplama videosu çekecektim ama şöyle gördüğünüz gibi iki üç tane yumurtayı kırmışlar bizim keratalar. Ee, olsun. Sıkıntı yok. Temizleriz bunları da. Şöyle kısa bir yumurta toplama videosu olacak. Uzun zamandır çekmiyorduk arkadaşlar. Sizlerle beraber dedim siz de özlemişsinizdir. Ben de özledim ama baksana iki üç tane burada, iki tane orada kırmışlar. Ee, üçkağıtçılar. Biraz biriktirmiştim ama neyse olsun. Şimdi gelelim arkadaşlar. Bıldırcın yumurtalarını da toplayalım sizlerle beraber. Bakalım. Sonra etrafı göstereceğim. Şimdi birazdan ördeklerin oraya da gireceğiz. Şimdi şöyle bak bak bak, sakın dışarı kaçmayın ha. Bakalım arkadaşlar. <laughs> Gözüme soktun kamerayı. Şimdi şöyle bak, bu da çatlamış, görüyor musun? Ee, tabii fazla yumurta bırakırsanız arkadaşlar çatlar. Yani biz de böyle biraz dedik yumurta toplama videosu çekelim diye ama yani birkaç tanesi çatlamış ama olsun, sıkıntı değil. Şöyle bakalım var mı çatlak matlak? Yok. Bayağı yumurtladılar ya. Bayağı yumurtaya. Bak bu da çatlamış. At gitsin, yesinler onları da. Bayağı yumurta birikti burada. Aslında da hep ben zaten bakıyorum sağdan soldan habire atıyorum yani. Çatlıyor, bir şeyler oluyor. Şöyle bakıyoruz.
İleride de o ileride var ya.
Hani ileride de var. Ulan hendek kazmışlar. Hendeğin içine bile yapmışlar. Bak bu da çatlak mesela. Atıyorum arkadaşlar. Küçük bir çatlak gördün mü? Bak mesela bu, bu da çatlak. Şöyle atalım. Şöyle gelelim bakın. Oha lan baksana buraya.
Oo, yer altına yumurtlamış.
Aa, vallahi tam da artık yumurtlamış ki Ahmet görmesin diye. Almasın yumurtalarımızı. Neyse aldım arkadaşlar artık yani yapacak bir şey yok ha. Bak bu da çatlamış. Ee, şöyle bakıyoruz. Bak bu da çatlamış. Neyse şöyle bakalım. Bunun içinde bir tane var. Şöyle çatlak mı? Değil. İleride var bir tane. Dur bakayım kız. Oynaşma, kıpraşma. Şöyle bakıyoruz. İyi tamam. Bu kadar yumurtamızı aldık. Şimdi Nazlı'nın yumurtaları da var da yani onları toplamayacağız. Onlar makinemiz gelecek arkadaşlar. Sipariş verdik. Bakalım inşallah güzel bir makinedir. Bir deneyeceğim. Ondan sonra iki yıl zaten garantisi var. Şöyle buraya da bakıyoruz. Kızımız yine orada oturuyor. Burada dört tane yumurtamız var. Ama bunları tabii almayacağım. Bunları da kuluçkalık olarak yine kullanacağız arkadaşlar. Yumurta toplama bu kadar da <laughs> yani. üç tane dört tane falan kırmışlar. Yani yapacak bir şey yok ama olsun, sıkıntı değil. Yani bunu böyle buraya bırakalım. Şimdi kümesimizi gezelim. Evet, bizim yavruları çıkarttık tekrardan buraya. Güneşlensinler, yemlensinler, biraz ot yesinler diye. Böyle biraz D vitamini, güneş her zaman önemli. Şimdi gelelim arkadaşlar, hortum çektik evden. Ee, bidonu dolduruyoruz. Öbür türlü çok belim ağrıyordu zaten. Gidip geliyorduk. Şimdi öyle e, su faturasını beraber ödeyeceğiz. Ondan sonra halledeceğiz. Şimdi ördeklerin havuzunu da birazdan dolduracağım. Ördeklerin kümesini çok beğenmişsiniz. Like atmışsınız. Adamsınız. Hepinize teşekkür ederim. Rukiş gel elimi öp. E, öp öp. Hayır öyle olmaz. Öp. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Şimdi Ruki'yi yakından böyle çoğu kardeşimiz böyle görmek istiyordu. Rukiye ispençtir. Şöyle ama çok fazla küçük yani. Necmi'ye nazaran çok çok fazla küçük arkadaşlar. Ya şöyle Necmi'yi de şöyle yakından gösterirsek sizlere. Bir kardeş demişti abi Necmi'yi yakından göster diye. Necmi de böyle E, yani biraz hırçın. Şöyle bakalım, gel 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 gel. Heh, heh, vur elime, vur oğlum. Yok, elime de vurmuyor. Necmi güzel dik bir horoz ama e, bakalım yavrularından değiştireceğim yani. Necmi'yi değiştireceğiz yavrularından. Yavruları büyüsün, ondan sonra Necmi'yi yok edeceğiz. Heh, bu da işte Gold Brahma dedik ama <laughs> şöyle bir şey çıktı. Gel bakalım, bidonumuz şöyle yavaştan doluyor arkadaşlar. Temiz su her zaman önemli. Ee, Allah doldu, aynen bak dolmuş. Şöyle gelelim biraz şöyle şuradaki bidonumuzu da dolduralım. Çünkü su bize çok lazım oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Şunu şöyle temizleyelim. Bu böyle kalsın. Ördeklerin yerine bakalım. Evet, ördeklerin havuzunu birazdan temizleyeceğiz. Yine dolduracağız güzelce havuzun içinden buraya çıkacaklar, böyle girecekler, çıkacaklar. Ee, yani küçük, aynen bekliyorlar. Ama küçük olmadı. Bence arkadaşlar gayet büyük bir e, kümes oldu. Çünkü yerden tasarruf etmemiz lazım. Ee, birkaç tane kümes yaptık. Şimdi ben Fizan alsam, onu alsam, Sultan alsam, Ayam Ceman'ı alsam nereye koyacağım yani bunları? Şimdi böyle komple boydan boya bir tane daha kümesimizi yapacağız. Bu kapıyı kapatacağız. Tamam Necmi abi. Bu kapıyı kapatacağız. Ondan sonra buraya da bir kümes yapacağız arkadaşlar. Güvercin kümesi de yapacağız. Yani bunların hepsini tek tek yapacağız yani. O yüzden yerden biraz kısıtlamak lazımdı. Biz de yani ördekleri ya böyle bakarsan yani nereden baksan üç metre falan var yani. Böyle üç metre zaten havuzu içinde bir metrekarede bir buçuk metrekarede yer yeri var zaten, öyle yatmaya yeri var. Allah ne patladı lan öyle. <laughs> Kamyon tekerleğe patladı. Ulan var ya siz, neyse. Video çekiyorum abi ya. Neyse şimdi şöyle gördüğünüz gibi yerleri komple temizliyorum arkadaşlar ben. Yani boş vaktimde yerleri komple temizliyorum. Bizim prodüksiyon da orada telefonu çalıyor. <laughs> Ulan Rami sen var ya, neyse. Şimdi yerleri temizliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi bütün kümesler bittikten sonra dayı, dayı ne yapıyorsun? Dayıya da ıslık öttürünce ötüyor. Dayı, dayı, dayı gel buraya. Gel buraya. Ah gel buraya şerefsiz dayı. He? Öttür öttür. Bak Yusuf. Ya etmiyor. Bak bak bak. <laughs> Islık öttürünce arkadaşlar bu gerçekten çok tuhaf bir hale geliyor. Yani ötüyor. Şöyle gelelim, horozlarımızı göstermedik. En yakın zamanda horoz challenge gelecek arkadaşlar. Horoz challenge'ı e, yapacağız. Şöyle bakalım. Zidane ne haber? Beni görmeyeli ne zaman oldu he? Daha beraberdik sabah ama olsun. Sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar bu kümesi yıkacağız. Ee, güzel bir kümes tasarlıyoruz. Yine yapacağız ama dediğim gibi çok sıcak. Ee, Yusuf da sağ olsun çok yardım ediyor, Allah razı olsun. Yusuf'a da hediye olarak bir çift ispenç vereceğiz yani arkadaşlar, öyle e, değil yani. Şimdi neyse bunlar böyle kalıyor şimdilik. Yani Zidane burada kalıyor. Bakalım buna tavuk yok. Bakalım belki Mehmet'e veririz. Belki de satarız başka birine, bilmiyorum. Tekirdağ içinden yani. Tekirdağ içinden olanlar varsa satılır. Bir tane Plymouth horozu bırakacağım. Öbür Osmanlıoğlu da gidebilir. Ya bakacağız arkadaşlar. Çünkü çok fazla horoz olunca strese giriyor. Tavuk yumurtlamıyor. Ne oluyor bu sefer?
Yumurtamız az oluyor. on tane tavuktan üç tane yumurta alıyorsunuz. O da neden kaynaklı oluyor? Horozlardan kaynaklı oluyor. Yani hayvanı bırakmıyorlar. Rahat diyoruz yani. Şöyle gelelim. Yan tarafa güvercinlerimize bakalım arkadaşlar. Güvercinlerin de yerini temizledim. Şöyle yavruların kasayı da temizledim arkadaşlar. Ee, güzelce temiz temiz oturuyorlar. Ne oldu oğlum ya? Ha? Sen bakayım. Ha? Ne oldu ya? Gel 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 gel. Sen niye babaya vuruyorsun sen ya? Sen babaya mı vuruyorsun ya? Geç bakayım. Kız yumurtlayacaksın mı? Bak bu gene yumurtlayacak galiba. Ha. Gerçi yavruları daha büyümedi ama tokat at bana. Hadi vur. <laughs> Tamam tamam hadi. Yavruna bir şey yapmıyoruz be. Yavruna bir şey yapmıyoruz be kızım. Kızıma benim, kızıma benim. Maşallah çok fazla yavru veriyor. Yani subhanallah güzelce üretim yapıyor yani. Kasasını temizledim, bir ilacını falan sıktık. Ulu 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 şunun tiplere bak ya. İkisi de sabuni, çok güzel ya. Ben seviyorum sabunileri. Babasına benzemiş, çok da güzel olmuş. Buradaki kızımız da oturuyor arkadaşlar. İki tane yumurtamıza. Yumurtaları da inşallah yakın zamanda çıkartır. Ondan sonra zaten yumurtlatmayacağım arkadaşlar. Hemen yeni kümesine geçeceğiz inşallah yani. Şöyle gidelim. Makinamıza bakalım. Makinenin biraz nem ayarı bozuk. Ben onu işte ayarlamaya çalışıyorum. Ayarladık yine de. Gerçi sıkıntı yok. Şöyle bak, pasaklıyı da çeksene yakından. Pasaklı da burada arkadaşlar. Necmi dövüyor pasaklıyı. Bak baba üçkağıtçıya bak ya. Çok güzel bir rengi var. Gerçekten mükemmel rengi var. Yani onun yüzüne adı pasaklıya. Kirli gözüküyor ama olsun, yani pasaklı diyoruz. Şimdi altmış üçe ben ayarladım arkadaşlar. Buradan anahtarla şöyle e, fazla nem olunca şöyle şu anahtarı şöyle ayarlıyoruz. Zaten suyunu falan koyuyorum. İnşallah çıkacak yani. Şöyle geliyoruz arkadaşlar. Her videoda gösterdiğim gibi şuradan böyle tutuyorum. Böyle kendim çeviriyorum yani. Şunlarda e, oluşum olanlar, yalnız iki tane Rukiye'nin yumurtası kaldı. Öbürlerinin hepsi attım yani. Onlarda sıkıntı vardı. O yüzden hepsini çöpe attık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yeni makinemizi de inşallah dolduracağız yani. Bir sürü yumurta koyacağız. Fethi amcanın orayı çekemiyoruz arkadaşlar. Yani e, müsait olmuyor. O yüzden çekemiyoruz videosunu. İnşallah bir gün de orayı çekeceğiz videosunu. Ondan yumurtaları alacağız. Güzel böyle bayağı bir yumurtalar biriktirecek bize inşallah. Kırma tavukların yumurtalarını alacağız, koyacağız. Jilet gel. Gel oğlum. Gel buraya. Jiletimiz de arkadaşlar kocaman oldu. Yani şöyle maşallah değil. Gel babacığım. Yani bir kardeşimiz demiş ki abi elini alıp seviyor musun? Vallahi böyle yani her gün ben mesela oturuyorum orada çay içerken çağırıyorum bunu, geliyor. Vallahi seviyorum, öpüyorum. Yani böyle çok da güzel olmuş benim oğlum. Heh, burnun, heh, bak bu sefer burnunu silmişsin. Az bir şey kalmış ama neyse. Yani çok güzel. Yani rengi de güzel, boyu da posu da güzel. Ya böyle kalsın. Ah, ah babacığım hadi bakalım atla. Ah, kızlar da, kızlar da şöyle arkada arkadaşlar gördüğünüz gibi. Çok güzeller ya. Vallahi ben bunlara hastayım ya. Hop gel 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 gel. Gel. Heh. Benden kaçamazlar ya. Ben çok fena tavukçuyuzdur ya. Böyle hemen yakalarız yani. Şöyle çok güzel bir kızımız da var arkadaşlar. Maşallah subhanallah diyelim. Bunların da yumurtladığı günleri görürüz arkadaşlar. Bunlardan da üretiriz. Şöyle gel bakalım, etlikleri de göstereyim arkadaşlar. Yani yorum atıyorsunuz, şey yapıyorsunuz. Etlikler de burada.
Ee, maşallah şuna baksana ya, kocaman olmuş ya, üçkağıtçılar. Ne haber, gel. Gel, bunlar çok sevimli hayvanlar. Yani ele çok yatkınlar, şeye çok yatkınlar. Baksana ne kaçıyorlar ne bir şey yok. Ulan bu ne lan, yarım kilo olmuşsun ha. Bak, bak sana ne diyorum ha, maşallah, ama keserim ben seni <laughs> üçkağıtçı. Ya bunları bunları arkadaşlar yani böyle bir iki tane bırakacağım böyle ortada geçsin. Ama tavuk çıkmış mıdır bilmiyorum. Tavuk çık, hani hepsi garanti horoz gibi düşünüyorum. Ama tavuk çıkaydı bir iki tane bırakırdık arkadaşlar, böyle etrafta dolaşsınlar geçsinler diye. Yani bakacağız ileriki zamanlarda artık keser miyiz bilmiyorum yani. Öyle diyelim, bir videonun daha sonuna geldik. Muhtar güvercinlere sataşma, geberteceğim şimdi seni. Neyse <laughs> arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videoları tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.